İstanbul Aydın Üniversitesi Profesör Doktor Murat Volkan Dülger.
Ciddi bir e, gider söz konusu.
Sayın Oğuzlu'ya da sormak istiyorum.
Çoğunluğu elde edememiş bir Millet İttifakı var.
Aylıksa iki yüz dokuz lira ödemeniz gerekiyor.
Twitter kullanıcılarını ücretli mecralara yöneltiyor.
E, baz etkisinden dolayı.
Profesör Doktor Ragıp, Ragıp Kutay Karaca'ya.
Kartın uygulama noktası ayrı bir fark yaratıyor. Şimdi
siz baktığınızda Fransa'ya gördüğünüz şey nedir Naim Bey?
Bir genç sürücü ülkenin batısında yine polis tarafından öldürüldü.
Tayfun Hocam, siz neler söylemek istersiniz?
E, ve kimyasal ürünlerde ticaret açıklarımız yüksek.
İstanbul e, Aydın Üniversitesi öğretim üyesi Doktor Murat Jane bizimle birlikte.
Yine bir e, Afrika kökenli göçmen bir vatandaşın
paylaştığı ilk mesajsa on milyondan fazla görüntülemeye ulaştı.
Bunu yapmak zorundaydı çünkü Hakan Fidan artık bir siyasetçi.
Doktor Özgür Tör, İstanbul Aydın Üniversitesi öğretim üyesi, kendisi yayınımızda.
Kademeyi ele geçirme çabası olabilir ama oraya ele geçirdikten sonra...
Konuğumuz İstanbul Aydın Üniversitesi öğretim üyesi Doktor Naim Babüroğlu.
Bu kampla ilgili ve dedi ki Yunanistan Lavrion kampı olmak üzere.
Konuğumuz sosyal medya araştırması uzmanı Ümit Salnal.
E, belli başlı e, üst düzey siyasiler haricinde mavi tiki.
Ee, Hüseyin Hocam merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza.
Özellikle alkolsüz içecekler olabilir.
Çok değerli bir konuğum var. Emekli Tuğgeneral, akademisyen ve yazar Naim Babüroğlu ile birlikteyiz.
Bıçağın keskin kenarı gibi ağlamakla gülmek arasındaki durum.
Ve İstanbul Aydın Üniversitesi öğretim üyesi Emekli Tuğgeneral Doktor Özgür Tör'de.
Şurayı kitlese bile hemen şu güne kadar on birine imzalayın.
Kendisi de aslında asker kökenli bir akademisyen. O nedenle özellikle bugün kendisiyle konuşuyor olmaktan dolayı mutluyum.
Putin Petersburg klanından. Dolayısıyla burada
İstanbul Aydın Üniversitesi öğretim üyesi Doktor Özgür Tör ile
Komünist lideri başındaki bu Sovyetler Birliği zamanındaki
Doktor Filiz Katman var, İstanbul Aydın Üniversitesi.
İşte şurada kullanılmayacak gibi şartların koşulması.
İstanbul Aydın Üniversitesi üyesi Doktor Tayfun Tuncay Tosun da bizlerle birlikte.
Ukrayna gibi potansiyelde olan Türkiye gibi ülkeleri kullanarak.
İstanbul Aydın Üniversitesi'nden Sayın Doçent Doktor Gökçen Çatlı bizlerle
duruşu e, taşıyoruz.
İstanbul Aydın Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Bölümü öğretim üyesi Doktor Murat Jane konuğumuz.
Hani Putin burada işte kendi itibarını, yani kişisel itibarıyla devlet çıkarı arasında.